Korktu da gelmedi mi?
Evet. Yarışın ikinci kilometresindeyiz. Müthiş bir Mezopotamya manzarasıyla dolduralım enerjimizi tekrar. Bir de koşu devam ediyor tabii. Aa, bu kim? Abdurrazak Bayık geliyor.
Vay vay vay.
Nasıl gidiyor baba?
Çok iyi maşallah.
Ha.
Süpersin.
Hadi bakalım. Kaç kilometre kaldı? Az kaldı diyorum. Bitti herhalde.
Bitti bitti, bir şey kalmadı.
Evet, kaçmış o?
<laughs> Şu anda iki.
Ha, yani elli üç mü kaldı?
<laughs> elli üç kaldı.
E, tamam hadi.
Bir şey kalmadı, bitti ya.
Hiçbir şey. Bu yokuşu indir mi tamam. Evet. Şu anda yarışın beşinci kilometresindeyiz. Daha çok yeni. Enerjimizi verimli ve biraz dikkatli kullanıyoruz. O yüzden devam. Evet. sekizinci kilometre. Tekrar bir kuş bakışı. Bu yoldan geldik. Oradan geldik. Devam.
Tırmanış bitmiyor. Evet. Muhtemelen şuraya çıkacağız. Bakalım. Ne oldu? Devam, devam. Evet. Koşu başlayınca yavaşlıyor tabii insanlar. Şimdi iniş. Biraz koşalım. Evet. On buçuk kilometre ilk C P'ye checkpoint'e geliyoruz. Yavaş yavaş tıngır mıngır hedeflediğim gibi keyif alarak gitmeye devam. Ne varmış şurada bakalım soda. Evet. on bir, on bir buçuk arasındayız. Gayet güzel devam ediyor. Şu şekilde planladığım gibi yavaş tempoda düşük nabızla devam. Evet. Mezopotamya'nın içerisinde elli beş kilometre koşuyor olacağım. Doymuyorum, doymuyorum. Harika yerler.
Evet, görüyorsunuz. Önde giden arkadaşlar. Yetişeceğiz şimdi onları. Kapatıp devam. Evet. Tamam. on ikinci kilometreye geçtik. Şuralardan geçeceğiz. Ön gruba yetişiyoruz. Az kaldı. Arkaya bakalım. Evet. on altıncı kilometreye geldik. Güzel bir patikadan gidiyoruz. Devam. Çok taş var. Dikkatli olmak lazım. Hocam geldim, aman. Başarılar.
Evet. on dokuzuncu kilometre. Tekrar bir Mezopotamya manzarasını göstereyim. Sonra parkura döneyim. Tebrikler. Fazla geri kalmayalım. Evet. Biraz yokuş olduğu için yürüyüşlere başlıyor. Merhaba. Sağ ol, spas. Evet. yirmi ikinci kilometre. iki kilometre önce otuz üç kilometre koşacaklardan bundan da ayrıldık. Şimdi Deir Zaferan'ı geçtik. Dara antik kentine doğru tepelerden in çık devam. Hadi bakalım. Düşmeden devam etmek için kapatıyorum burada. Kurumuş bir dere muhtemelen burası. Bunun içinden ilerliyoruz. Bu kısım bana Frig Vadisi'ni hatırlattı. Orada da parkurun önemli bir kısmı böyle bir yerden geçiyordu. Evet.
Şu taraf dağ. Şu taraf dağ. Biz tam V noktasının dibinden devam ediyoruz. Evet, devam. Bir kilometre daha bitti. Evet. Devam. Meşhur Mezopotamya patikalarından, bakir topraklardan devam. Kadim topraklardan devam. Devam. Mis gibi çiçek kokuları, kekik kokuları içerisinde kilometrelerle yürüyoruz. Harika bir duygu. Evet, devam edelim. Artık geride kimse görünmüyor. Bayağı bir mesafe var. Kimse yok. Evet. Gruptan koptuk iyicene. Bakalım, devam. Evet. yirmi sekizinci kilometre. iki kilometre önce yine düştüm ben her zamanki gibi. Son birkaç yarıştır hep aynısını yaşıyorum. Elim, dizimi biraz kötü vurdum. Evet. Yapacak bir şey yok. Ultralarda var. Ama biraz daha dikkatli gitmek lazım. Aslında çok da dikkatliydim ama oldu mu oluyor işte. Manzaranın güzelliğine verdik kendimizi. Önümüze bakmadık. Dikkat etmek lazım. Önüm böyle. Uçsuz bucaksız devam. Daraya kadar. Daradan sonra dönüş. Bir de arkaya bakalım ne var. Kim geliyor? Var mı gelen? Aa, iki cengaver geliyor. Neredeyiz? Şu anda otuz üç otuz dördüncü kilometre arasındayız. Yalnız kaldım. Öndekileri göremiyorum. Arkaya bakalım. Arkada da kimse yok. İşte böyle devam. Bir dağın yamacından devam ediyorum. Güzel bir patika. Dizim biraz ağrıyor ama Devam, yapacak bir şey yok. O finişi göreceğiz. Uludağ'da da benzer bir şey gelmişti başıma. O daha kötüydü. Daha erken olmuştu, altıncı kilometrede. Gözüm, kafam, dizim hepsi yaralanmıştı. Orada dizim sadece ve elim var. Ama nispeten iyiyim. Az durduğumda dizimi hareket ettirirken ciddi ağrı oluyor. O yüzden durmamaya gayret ediyorum. Durmadan devam. Evet, biraz koşalım. Evet. Yavaş yavaş ön gruba yetişiyoruz. Şu anda zirveye geldik gibi. Güzel. Tehlikeli burası. Evet. Nereye geldik? bir, iki, üç, dördüncü C P'yi geçtik. otuz altı otuz yedi arasındayız. Yaklaşık on yedi on sekiz kilometremiz kaldı. Güneş fena yakıyor. Asfalta gidiyoruz bu aralar. Ama hafif esiyor. Gayet güzel. Önümde iki üç kişi görüyorum. Arkaya bakalım. Kestine. Görünmüyor kimse. O zaman devam edelim. Evet. kırkıncı kilometredeyiz. Son on beş. Devam ediyoruz. Güneş fena. Kramplar artmaya başladı. Tuz kayıpları, mineral kayıpları arttı. Evet. Oo. Bizi karşılamaya gelenler var. Aho aho. Crow.
Evet, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol, spas. Kuvvet beş lira. Devam. Geldik kırk altıya. kırk altıncı kilometre. Bir bakalım ne var. Evet. Tamam. Önde arkada kimse yok. Tamam. Beş buçuk saat oldu. Devam ediyoruz. Bir yetmiş seksen dakika daha sürer diye tahmin ediyorum. Altı buçuk yedi saat arası parkuru tamamlamış olurum. Kalan şu on bir kilometrede bir problem çıkmazsa. Parkur G P S'e göre bir, bir kilometre falan düşük gösteriyordu. Ama koşunca beş yüz metre, bir kilometre gibi fazla çıkacak görünüyor şimdilik. Bakalım. Evet, yine bir dere gibi yerin içinden geçiyoruz. Derin bir vadi gibi. kırk sekiz kırk dokuza yaklaşıyoruz. Yani altı sekiz arası bir şey koşacağız daha ama bakalım rota ne gösteriyor. Şu anda yedi buçuk kalmış gösteriyor ama her an değişebiliyor tabi. Burada koşmak biraz zor. Riskli. Zaten dizi de vurduk. O yüzden fazla risk almaya gerek yok. Önümüzde çok yarış var. Gruplar koptu zaten. Önde kimse görünmüyor. Arkada kimse görünmüyor. Cephelerde yirmi birinci sırada olduğumu söylediler. Yani önümde yirmi kişi var. Evet, dere içinden gitmeye devam.
İnşallah Sermiyan Midyat köylüleri yağmur duasına götürmemiştir. He?
Aramızda muhakkak bir abdestsiz vardır. Ondan olmuyor.
Ne? Tövbe bismillahirrahmanirrahim ya. Vallahi billahi abdestliyim. Yani yolda gelirken belki öyle bir memeye falan çarptıysam bilemiyorum tabii da. Ne bakıyorsunuz lan? Belki Übeyd Hoca'dır abdestsiz. Yalan mı? Dört tane karım var. Her gece biriylesin. Daha söyle yalan.
Tövbe de imansız.
Belli olmaz. Haydi bakalım. Devam ki. Evet. ellinci kilometreye geldik. Yine çok güzel. Serin bir patikadan, ihtişamlı bir dağın yamacından devam ediyoruz. Önden bir kişiyi görüyor gibiyim. Öyle böyle. Son beş altı kilometre gösteriyor. Bakalım. Gittikçe rota tam elli beşe doğru yaklaşıyor. Güzel, keyifli bir rota. Gayet güzel. Evet. Başlayalım tekrar. Evet. elli ikinci kilometre. Asfalt alttan ısıtıyor. Güneş yukarıdan tost olduk. Bir an önce bitmesi lazım. Allah geride kalanlara sabır ve kolaylıklar versin. Gittikçe sıcaklık artıyor. <clears throat> Tahminime göre bir yirmi dakikalık bir yarış sürem kaldı. yirmi dakika sonra finişi görebilirim diye düşünüyorum. Gayet iyiyim. elli ikinci kilometre asfalt tabi. Yani şöyle bir avantajı olur. Sıcaklık kötü. Ama beş elli altı pace'le koşabiliyorum. Yürü koş yürü koş yapıyorum. Gerek yok. Hedef yarışım değil. Sağlıklı bitirmek. O yüzden finişte görüşürüz.